Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı medeniyetlerin başkenti Hatay'da yapıyoruz. Vatandaşlarımıza bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vereceğini soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Hiç kimseye vermem oyumu.
Neden?
Neden? <laughs> Evet, çok güzel.
İyi, iyi, iyi değiller mi? Niye?
Ee, ben, herkes iyi de ama herkes çıkar e, çıkar çıkar seviyesinde.
O yok.
Çıkar.
O zaman kararsız yazıyoruz size.
Evet, kararsız.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Dinden bahsedeceğim biraz. Âmene Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun kullun âmenne billah ve melâiketihi ve kütbihi ve resulihi la nufarriqu ahaden min resuli. Ve gâlû sem'na ve ata'na gufrâneke rabbena ve ileykel masir. Bana ne? Bana ne? Bu burada
Okuduğunuz ayet ne diyor?
Âmene Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi. İnsan kendi vicdanıyla, kendi vicdanıyla hareket etmeli. Adım Yusuf Büyükaşı.
Ama ben erken seçim olsun mu olmasın mı dedim, siz bize dua okudunuz.
Bana ne? Bana ne?
Ha, önemli değil diyorsun.
Seçim olursa ne olur, olmasa da ne olur?
Anlaşıldı.
İnsan, insan elini vicdanına koymalı ki.
Rahat etsin.
Evet.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Lütfü Savaş.
Nasıl çalışmalar başkanı?
Çok güzel.
O zaman başkana selam olsun. Çok teşekkür ederim.